Merhaba. Bugün İstiklal Marşı nasıl okunmalı, nelere dikkat edilmeli ve nefes yerlerinden bahsedeceğiz. Mehmet Akif Ersoy bu şiiri özenle yazarak Türk milletine armağan etmiştir. Marşımız bize her satırlarında atalarımızın bu topraklar ve bizler için nasıl mücadele verdiğini, vatanımıza nasıl sahip çıkmamız gerektiğini vurgular. Marşı okuyanlar Türk olmanın gururu ile okur. Bu marş bağımsızlığımızı, vatanımız için mücadele veren askerlerimizi, şehitlerimizi unutturmak için var. İstiklal Marşı'nı okurken nelere dikkat etmeliyiz? Bakışlar bayrağa doğru çevrilir. Eğer marşı yöneten birisi varsa yöneten kişi takip edilmelidir. Marş ciddi ve sessiz bir şekilde söylenir ya da dinlenir. Marş söylenirken konuşulmaz. Başka şeylere meşgul olunmaz. Varsa şapkalar çıkarılmalı ve hazır olda beklenmelidir. Marş bitene kadar hareket edilmez. Şimdi gelin beraber İstiklal Marşı'nın nefes yerlerine dikkat ederek okuyalım.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni en nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gülle bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.